Merhaba, ben Excotech'ten Emre. Bu video eğitimine hoş geldiniz. Bugün Excel'de basit bir iş programı, yani Gantt şeması oluşturacağız. Burada benim hazırladığım biraz veri var. Görevler, başlangıç tarihleri ve bu görevlerin süreleri. Excel'de bitiş tarihlerini basitçe başlangıç tarihine süreyi ekleyerek buluyoruz. Bitiş tarihlerini grafikte kullanmayacağız. Gerekli değil ama referans amaçlı olarak burada tutuyorum. Şimdi iş programını oluşturmak için yığılmış çubuk grafiği kullanacağız. Öncelikle verilerimi seçip şeritteki ekle kısmına gidiyorum. Buradan grafiklerden yığılmış çubuk seçeneğini seçiyorum. Bu şekilde verileri seçtiğimizde tarihleri kategori başlıkları olarak yorumluyor Excel ve öyle gösteriyor. Ve bunun etrafından dolaşmanın kolay bir yolu yok. Bu yüzden grafiği silip tekrar baştan başlıyorum. Bu kez sadece görevleri ve başlangıç tarihlerini seçip gene aynı şekilde ekle sekmesinden grafiklerden yığılmış çubuk seçeneğini seçiyorum. Bu sefer farklı. Bu sefer Excel verileri tanıyor. Şimdi yapacağımız şey süreleri de eklemek. Ve bu çok basit. Grafik seçiliyken şuraya gelip imleç değiştiği zaman bunu sürüklediğimizde süreleri de seçiyoruz. Veri seçme iletişim kutusuyla uğraşmamıza gerek yok. Sadece ihtiyacımız olan verileri aldık. Şimdi grafiği biçimlendirmemiz gerekiyor. Burada başlıklara dikkat ederseniz bizim listemizdekiyle başlıklar ters Bu yüzden ekseni seçip sağ tıklıyoruz. Ekseni biçimlendir diyoruz. Burada ekseni biçimlendir iletişim kutusu açılıyor. Bunun içinde eksen seçeneklerinde en altta ters sırada kategoriler var. Bu seçeneği tıkladığımızda gördüğünüz gibi sıralama düzeliyor. Kontrat görüşmeleri ilk sırada. Bir sonraki istediğimiz şey şu mavi çubukları yok etmek. Onları tamamen silemiyoruz çünkü önemliler. Ancak onları görmek istemiyoruz. Bu yüzden onları seçip veri serisini biçimlendir iletişim kutusunu açıyoruz. Buradan dolgu kısmına gelip dolgu yok seçeneğini seçtiğimiz zaman artık mavi çubuklar gözükmüyor. Karşılaştığımız bir sonraki sorun da Excel'in hala başlangıç tarihini çok uzakta göstermesi. Bu çubuğu şuraya doğru çekmek istiyoruz. Grafiğimizi farklı bir başlangıç noktasından başlatmak istiyoruz. Şimdi takvime bakarsanız 7 Mayıs aslında çarşamba ve çoğu şantiyelerde pazartesi iş günü başlıyor. İş haftası pazartesiyle başlıyor. Bu yüzden bu tarihten hemen önceki pazartesi gününü, yani ayın 5'ini herhangi bir hücreye yazıyorum. Şimdi Excel bunu otomatik olarak tarih formatında algılıyor. Şeritteki giriş sekmesinden sayı kısmına gelip buradaki açılır menüden tarih formatını genel olarak işaretliyorum. Ve burada gördüğünüz sayı aslında 1 Ocak 1900 ile 5 Mayıs arasındaki günlerin sayısı. Grafiğin başlangıç noktasını belirlemek için bu sayıya ihtiyacım var. Bu yüzden sadece buna tıklayacağım. Şu ekseni seçip ekseni biçimlendirme İletişim kutusunu açıyorum. Eksen seçeneklerinden sınırlarda alt sınıra bu sayıyı yazıyorum. 45 782. Bunu yazdığımız zaman otomatik olarak Excel grafiğimizi 5 Mayıs'tan itibaren başlatıyor. Şimdi şu anda göremiyoruz. Birçok tarih birbiriyle çakışmış ama bu çakışmalara önlediğimiz zaman göreceksiniz ki tarihler arasında onar günlük fark var. Halbuki bir haftada 7 gün var. Bunu da ayarlayabiliyoruz. Gene ekseni biçimlendir iletişim kutusunu açıp eksen seçeneklerinde birimlerde birincil birimleri 10 yerine 7 yapıyoruz. Şimdi dikkat ederseniz 7'şer gün olacak. Fakat hala bu tarihleri doğru düzgün göremiyoruz. Çakışma var. Grafiğin çakışmalarını engellemek için şöyle bir işlem yapacağız. Ekseni biçimlendirmeyi seçtik. Bu sefer metin seçeneklerine geliyoruz ve buradan metin kutusunu işaretliyoruz. Metin kutusunda burada özel açı verme şansımız var. Özel açıya eksi 45 derece girdiğimiz zaman tarihlerimiz daha kolay okunur bir şekilde ortaya çıkmış oldu. Fakat hemen fark edebileceğiniz gibi en sondaki tarih hala düzgün okunmuyor. Bir çakışma var. Biz grafiği büyütsek de küçültsek de bundan kurtulamıyoruz. Bunu engellemek için gene şöyle bir pratik yolumuz var. Grafiği seçtiğimiz zaman üst tarafta dikkat ederseniz bir biçim sekmesi ortaya çıkıyor. Biçim sekmesine gelip burada grafik alanı değil de çizim alanını seçersek ve çizim alanını biraz küçültürsek gördüğünüz gibi artık tarihler kolay bir şekilde okunacak duruma geliyor. Grafik alanını büyütmeniz ya da küçültmeniz bu tarihlerin görünür halde kalmasını engellemez. Şimdi şu anda grafik gayet okunaklı bir şekilde gözüküyor ama daha kolay okunmasını sağlamak için bir takım ilave işlemler daha yapabiliriz. Bunlar nedir? Şimdi bu kılavuz çizgilerini düzenlemek istiyorum. Ve kılavuz çizgilerine düzenlemek için şu grafik öğeleri artı işaretine bastığımız zaman kılavuz çizgilerine gelirsek birincil büyük dikey kılavuz çizgileri var. Birincil küçük dikey kılavuz çizgilerini de işaretlersek bunlar haftanın günlerini gösterecek şekilde ayarlanıyor. Eğer isterseniz buradan birincil büyük yatayı da seçebilirsiniz. Böylece çok daha kolay okunabilir bir grafik elde etmiş oluyoruz. Şimdi kılavuz çizgilerini renklendirmek de mümkün. Kılavuz çizgilerini seçtiğiniz zaman kılavuz çizgilerinin rengini açılan iletişim kutusunda şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela burada yeşil olarak seçelim. Kılavuz çizgilerimiz yeşil olarak gözüktü. Ayrıca herhangi bir göreve dikkat çekmek istiyorsanız bu görevin rengini değiştirmek de mümkün. Mesela sismik koruma görevini farklı bir renkte yapmak istiyorsak bir defa tıkladığımızda bütün görevleri seçiyor. Tekrar bir defa daha tıkladığımızda bu sadece sismik korumayı seçtik. Veri noktasını biçimlendir kısmına gelirsek buradan dolgu kısmından bunun rengini farklı bir renk yapabiliyoruz. Böylece istediğimiz göreve dikkat çekmiş de oluyoruz. Şimdi buradaki tarih hücresine artık ihtiyacımız yok. Çünkü bunu kullandık ve bir daha başka bir yerde kullanmayacağız. Bunu silebiliriz. Bence Excel'de bir Gantt grafiği oluşturmanın en kolay yolu bu.
Grafiğim için ekrandan veri seçebildiğimde bu benim hoşuma gidiyor. Veri seçme iletişim kutusundan seçmek zorunda kalmaktansa, ki bu gerçekten zahmetli bence, bu yolu tercih ediyorum. Bu yüzden Excel'de kendi Gantt grafiklerinizi oluşturma sürecini beğeneceğinizi umuyorum. Bunun gibi dikkatlice araştırılmış içerikleri seviyorsanız o zaman diğer YouTube videolarımı da seveceksiniz. Bu yüzden videoyu beğenirseniz ve kanalıma abone olmak için tıklarsanız memnun olurum.